Merhaba arkadaşlar, on bir Şubat Cuma iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. yüzde doksan üzerinde başarılı olduğumuz önceki bir aylık bütün videolarımıza arkadaşlar sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P gruplarımız var. Gruplarımda kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek. Günün banko kuponunu, ideal banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli ideal kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum. Günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmiyor malum. Deneyip başarımızı kendiniz göresiniz. İnanın bana, denemeyenler çok şey kaybediyorlar. Önceki videolarımda izleyip nasıl yüzde seksen, yüzde doksan başarılı olduğumu rahat bir şekilde kendi gözlerinizde görüp şaşırabilirsiniz. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on dokuzda Türkiye birinci Lig'de Samsunspor Bursaspor'u konuk ediyor. Samsunspor ligde yedinci sırada yer alıyor. yirmi bir karşılaşmada dokuz galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, yirmi dört gol yedi, otuz dört puan topladı. Samsunspor'un son beş karşılaşmadaki form durumuna baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanında Keçiören gücüyle oynadı ve bir bir berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın tamamını Samsunspor bir buçuk üstte tamamladı. Bursaspor ise on altıncı sırada yer alırken yirmi bir karşılaşmada altı galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, otuz bir gol yedi, yirmi üç puan topladı. Form durumuna baktığımızda Bursaspor'un son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Altınordu ile oynadı ve bir sıfır Altınordu'yu mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk altta tamamladı Bursaspor. Samsunspor Bursaspor karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi elli beşte Romanya Liga birde Rapid Bucuresti ile Sepsi George karşı karşıya geliyor. Rapid Bucuresti Romanya Ligi'nde yedinci sırada yer alıyor. yirmi dört karşılaşmada sekiz galibiyet, on beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, yirmi dört gol yedi, otuz dört puan topladı. Rapid Bucuresti'nin son beş karşılaşmadaki form durumuna baktığımızda üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Gazmetan'la oynadı ve bir bir berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesi Rapid Bucuresti bir buçuk üstte tamamladı.
Sepsi George ise ligde dokuzuncu sırada yer alıyor. yirmi beş karşılaşmada yedi galibiyet, on bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, yirmi bir gol yedi, otuz iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Gazmetan'la oynadı ve iki sıfır Gazmetan'ı mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini düzeltiyorum. dört tanesi S F George iki buçuk altla tamamladı. Rapid Bucuresti Sepsi George karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı bir buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi ikide Belçika bir B Pro Lig'de Waasland Beveren'le Lierse karşı karşıya geliyor. Waasland Beveren üçüncü sırada yer alıyor. on dokuz karşılaşmada dokuz galibiyet, üç beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz beş gol attı, yirmi sekiz gol yedi, otuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Mouscron'la oynadı. Mouscron'a üç sıfır mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte, iki buçuk üstte tamamladı Waasland Beveren. Lierse ise ligde altıncı sırada yer alıyor. on dokuz karşılaşmada beş galibiyet, sekiz beraberlik, altı mağlubiyet aldı. otuz bir gol attı, otuz iki gol yedi, yirmi üç puan topladı Lierse. Lierse'nin form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Lierse kendi evinde Deinze ile oynadı ve bir bir berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesi Lierse iki buçuk altla tamamladı. Saat yirmi ikideki Waasland Beveren Lierse karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de Volendam'la Jong A Z karşı karşıya geliyor. Volendam lider durumda yirmi beş karşılaşmada on altı galibiyet, sekiz beraberlik, bir mağlubiyet aldı. elli altı gol attı, yirmi dokuz gol yedi, elli altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı Volendam. Son karşılaşması deplasmanda Roda ile oynadı ve bir bir Roda ile berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesi Volendam bir buçuk üstte tamamladı. Jong A Z ise ligde on beşinci sırada yer alıyor. yirmi dört karşılaşmada yedi galibiyet, dört beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, otuz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında Jong A Z bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Jong Ajax'la oynadı ve iki bir Jong Ajax'a mağlup oldu. Goller açısından Jong A Z son beş karşılaşmada dört tanesi bir buçuk üstte tamamladı. Saat yirmi ikideki Volendam Jong A Z karşılaşması ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans, bir buçuk üst combo. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İspanya La Liga'da saat yirmi üçte Sevilla kendi evinde Elche'yi konuk ediyor.
Sevilla ikinci sırada yer alıyor ligde. yirmi üç karşılaşmada on üç galibiyet, sekiz beraber, iki mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, on altı gol yedi, kırk yedi puan topladı. Sevilla son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasman Osasuna ile oynadı ve golsüz berabere kaldı. Son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk altla tamamladı Sevilla. Elche ise on dördüncü sırada yer alırken yirmi üç karşılaşmada altı galibiyet, sekiz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, otuz bir gol yedi, yirmi altı puan topladı Elche. Son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Alaves'te oynadı ve üç bir Alaves'i mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı Elche. Saat yirmi üçteki Sevilla Elche karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki adet ücretsiz, herkese açık İddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombine grubunda paylaşıyorum. Sınırlı sayıda tahmin veriyorum. Zaten yüzde sekseni de tutuyor. Daha fazla adette ücretsiz Telegram'da tahmin vermemi istiyorsanız on beş T L gibi çok küçük bir miktarla katıldan bizlere destek olabilirsiniz. Gruplara katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp iki grubumuza da katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane mücadele verip ideal tahminlerimi tırnak içinde belirtiyorum. Hayal mahsulü değil, tutma olasılığı yüzde doksan ve üstünde olan tahminlerimi sizlere önerdim. Macera peşinde koşmuyorum, oynuyorum, kazanıyorum, oynuyorum, kazanıyorum, oynuyorum, kazanıyorum. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. İkiden fazla oran isteyenler ikili üçlü yapınca zaten bir seksen bir doksan oluyor. Canlı da tahminlerimi değerlendirebilir. Kendimin oluşturup kendimin de oynadığı tutma olasılığı çok yüksek olan günün kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Emek mahsulü ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, detaylı analizi yapılmış tahminler istiyorsanız, kuponlar istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ki olduğunu düşünüyorum, kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.